<laughs> Kemal zəng eləyir. Bilirəm ki, ad gününü hatırlayaram deyə maraq eylər. Alo, Cazibe xanımın malikanəsi, buyurun.
Cazibe Hanım'ın malikanesi mi? Kızım sen ne biçim telefon açıyorsun ya? Simge falan arayacak. Vallahi billahi sakata geleceğiz ha.
<laughs> Zarafat eləyirəm. Hem merak eləmə, telefonda zəng eləyən adı yazılır.
Aman aman her şeyde bir cevabım var maşallah yani.
Hayırdır, sen niçin zəng elədin?
Hiç yani öylesine aradım ne yapıyorsun diye yani öylesine.
Hə, eləsinə. Mən oturaram, eləsinə.
Ha iyi oturuyorsun yani iyi öylesine oturuyorsun yani iyi otur otur.
Hə, oturaram.
Ha iyi iyi ben de çalışıyorum. Malum bugün 27 Kasım yani çalışmam lazım. 27 Kasım ya o yüzden yani.
27 Kasım'da ne olup ki?
Hiç yani muhtasarlar falan işte.
Ha, 27 Kasım muhtarlar için mühim gündü, elə mi?
Ne muhtarları kızım? Muhtarları karıştırma. Muhtasar, muhtasar.
Ne anlaşılıbdı?
Neyse anlaşıldı. Hiçbir şey olmadığı anlaşıldı yani. O anlamda yani.
Kemal Allah Allah Allah, sesin çok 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 ekolu gelir lir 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 lir.
Ne ekosu kızım şimdi başlatma ekondan ya. Neyse tamam ben kapatıyorum hadi.
Yaxşı o vaxt teh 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 teh. Görüşərək rik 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 rik.
Rik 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 tabii. Ekoymuş. Sen hatırlama benim doğum günümü ondan sonra da ekoya bağla. Ne kadar güzel ya. Zaten Kemal sen ne bekliyorsun ki kardeşim? Bu kız senin çakma karın, sen de onun çakma kocasısın yani. Bu kadar yani. Başka bir şey olmaz. Allah'tan Simge var ya. Simge hatırladı bak partide düzenlemiş. Zaten Simge benim sevgilim ya. Simge benim sevgilim yani. Tabii normal o. Kazak şey ama olsun. Simge iyi ya.
Yadıma düşürmedim diye gör nece de hirslendi. Ama akşam gelende çaşıp kalacak.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.